Arkadaşlar hepinize selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün dev bir arkadaşımız var yanımızda. Hatta size doğru biraz çevireyim şöyle. Arkadaşımızın ismi Herkül. Ee, Malaklı ırkının Türkiye'deki en iyi temsilcilerinden bir tanesi. Ee, yani her köpek severin, çoban köpek köpeği severin kapısında olmasını isteyeceğini ama tabii olamayacak. Yani bu kadar o kadar güzel bir köpek. Kemal arkadaşımızın köpeği. Yaklaşık beş yaşında. doksan santim cidagosu var. Yaklaşık kilosu doksan doksan beş kilo aralığında da bir kilosu var. Çok sağlıklı bir köpek. Ondan sonra bu köpeğin e, babasını, dedesini, hatta dedesinin kardeşine kadar canlı görmüş birisiyim. Hani çok güzel bir gen aktarımı var. Hep ve çok sevgi dolu bir köpek. Allah. Oturur mu?
Oturur ama şimdi isterse oturur.
Biraz. <laughs> Tabii onun inisiyatifine bırakıyoruz bu işleri. Acayip de sevimli ve insan canlısı bir köpek. Köpeğe karşı çok sert bu arada. Ee, ama insanlara karşı burada e, Kemal'in çocuklarıyla beraber de çok güzel zaman geçiriyor. Hani eski bizim yaşıtlarımız çok iyi bilir. Beethoven diye bir film vardı.
Evet.
Oradaki Saint Bernard'ı hatırlıyorsunuzdur. Çocukların böyle işlerini çözüyordu. İşte çocuklar onu çok seviyordu. İşte küçük çocukları koruyordu. Bu da tam o karakterde bir köpek aslında. Beethoven, Beethoven'a da benziyor karakteri. Ee, köpeğe karşı çok sert ama insanlara karşı gayet dengeli bir hayvan. Bugün onunla beraberiz. Acayip güzel bir kafası var. Yani nasıl tabir edebilirim bilmiyorum. Tencere diyebilirsiniz bu kafaya, hamburger diyebilirsiniz. Hani acayip güzel, yakışıklı. Dudakları bakın löpür löpür. Ya oğlum ya. Geçen sefer geldiğimizde sevmek istedim ama kıskanç bir Kemal'in dişi köpeği vardı. Çok da şey yapmadılar. Biraz e, kıskandılar birbirlerini. İkisi de sevgi arsızı çünkü. Ondan sonra ama gördüğünüz zaman böyle hani yoğurmak istediğiniz, hani tokatlamak, öpmek istediğiniz bir köpek yani. O kadar tatlı ki. Ondan sonra e, onu bugün ziyaret ettik. Onu size tanıtmak istedim. Biz de alabilirsek Herkül'den tabii ki e, yavru almak istiyoruz. Çünkü yavrusu alınması gereken değerde bir hayvan. E, kesinlikle bunun e, Herkül'ün kendi kalitesinde, hatta ondan daha üstün mutlaka yavruların alınması lazım. Çünkü gen aktarımını çok güzel yapıyor. Uzun zamandır aklımı kurcalayan bir konu var. Bunu da konuşmak istedim sizinle, anlatmak istedim. Şimdi hepimiz büyük şehirlerde oturuyoruz. Ee, çocuklarımıza, e, hatta bu çocukların annelerine, babalarına sorduğunuz zaman artık köpek nedir dediğiniz zaman hep akıllarına gelen köpek hep apartmanlarda beslenen işte poodle olur, işte chihuahua olur, küçük köpek ırkları. Aslında e, hepimiz hani bir yerlerden geldik bu memlekete. E, Ve iki nesil, üç nesil öncemiz birçoğumuzun köylerde yaşıyordu. Köylerde e, işte dedelerinizi, ninelerinizi, akrabalarınızı koruyan yine bu köpeklerdi. Fakat çocuklarımız artık maalesef bu köpekleri tanımıyor arkadaşlar.
Evet.
Çocuk ya sokak köpeklerini gösteriyor, bunlar köpek diyor, ya da apartmanda beslenen küçük köpekleri gösteriyor. Hani benim de size nacizane e, bir abi, arkadaş, e, hatta bir çocuk babası olarak size bir tavsiyem. E, bu hayvanların yarışmaları yapılıyor arkadaşlar. Hani oğlum ulan ya bunu sevmemek mümkün mü ya?
Ya.
Ya bir de öpücük ver. Ya seni seviyorum ya. Bu hayvanların yarışmaları yapılıyor arkadaşlar. Çoban köpekleri yarışmaları. Tutun çocuğunuzu kolunuzdan. Hani A V M'lere götürüyoruz, sinemalara götürüyoruz. Hem onlar için çok güzel bir aktive... Aktif... Öpeceğim mi? Ya. Ya şunlar sevilmez mi ya? Onlar için hem güzel bir program olur bu. Hem bu köpekleri tanırlar. Yoksa arkadaşlar birkaç nesil sonra belki bu hayvanları daha bulamayacağız. O yüzden şimdiden onların akıllarına kazınmalı. Ve bu memleketin köpeği bunlar. Mutlaka hani yarışma olur. E, köpeklerle alakalı bir tanıtım olur. Bunları takip edebilirsiniz. Bunların federasyonları var. Gidin e, bu köpekleri mutlaka çocuklarınıza gösterin arkadaşlar. Yoksa e, her şey için çok geç olabilir. Bir de bu bizim bir kültürümüz yani. Mutlaka tanısınlar. Ya. Ya. Şuna bak şuna. Şuna bak. Teslim oldu. Arkadaşlar benim köpeğim değil bu arada. Arkadaşımın köpeği. Ama yani görüyorsunuz ya. Yani şöyle bir keyif var mı?
Sahibini de görelim.
Aynen.
Merhaba.
Sevgili Kemal.
Selamlar.
O yüzden de nacizane sizlere tavsiyem çocuklarınızı alın, götürün. Hem sizin için de güzel bir aktif, güzel bir program olmuş olur. Gidin görün bu köpekleri. Hani bizim kültürümüzde var sonuçta. Nacizane size tavsiyemdir. Evet. Bu güzel bahçeden hepinize selamlar gönderiyoruz Herkül'le beraber. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Görüşmek üzere.